Mutfak içerisinde duman ve gaz dedektörleri bulunmaktadır. Her duman dedektörünün yanına yeşil civalı sprinkler yerleştirilmiştir. Otomatik söndürme kiti bulunmaktadır ve olası bir yangın durumunda bölgesel olarak müdahale edilmektedir. Mutfağımızda üç tane gaz kesme valfi bulunmaktadır. Ayrıca alarm butonu ve sesli uyarı sistemi de bulunmaktadır. Ayrıca restoran bölümümüzde de duman dedektörümüz ve yeşil civalı sprinklerimiz bulunmaktadır. Yangın merdivenimiz kapalı sistem olup yangın anında güvenli bir şekilde kullanılmaktadır. Yangın merdivenin yanında yangın dolabımız, alarm sistemimiz ve sesli uyarı sistemimiz bulunmaktadır. Her bir misafir odamızda öncelikle girişte yangın springi, diğer odada duman dedektörü ve yangın springimiz. Lobi alanımızda yangın dolabımız, alarm butonu, sesli uyarı sistemimiz ve ayrıca da her iki asansörün yanında bulunan yangın tüplerimiz bulunmaktadır.